Merhabalar. Bugünün de sonuna geldik. Sabah söylediğim gibi e, ağaçlarımızda bu yıl verim çok güzeldi. Ağaç başı yaklaşık seksen beş kilo yaş zeytin elde ettik. Ayrıca gördüğünüz üzere biz ağaçlarımızda çok sert bir budama yaptık. Ne gelirse size şöyle bir dal getirdim. Bakın görüyor musunuz? Yani bu dal artık ömrünü tamamlamış. Biz bunları kesmezsek ve sık olan ağacın ara dallarını temizleyip almaz isek bir sonraki yıl için alacağımız hasatı düşürürüz ve yağ kalitesini düşürürüz. Ürünlerimiz, yani çok zeytin çok yağ demek değil, çok kalite demek değil. Zeytinin az olabilir ama ne olur? Kendisi iri olur ve yüzdelik orana vurduğun zaman aldığın yağ oranı yüksek olur. Bu senin emeğini karşılar. Size örnek bir tane ilkbaharda budadığım ağacı göstereceğim. Bakın bu ağaç kurumaya yakındı. Şöyle etrafında dolaşayım. Yani yeni sürgünlerini görüyor musunuz? Bunların hepsi gelecek yıl meyve dolacak. Sağ olsun Eren Hoca var, Eren Vural. Onun videolarından izlediğim ve deneyimlediğim kadarıyla bir de mühendis arkadaşım var, ziraat mühendisi. Onunla da istişare ettim. Ve bu ağacı onların verdiği bilgiler doğrultusunda budadım. Çok güzel bir form yakaladı. Yani daire şeklinde. Gelecek yıl bunun üzerindeki meyveleri göreceğiz. Bakın bu sürgünlerin hepsi, şurada gördükleriniz, hepsi gelecek yıl meyve dolacak. Allah nasip eder de o günleri görürsek birlikte değerlendireceğiz. Şimdi bu ağacı görüyorsunuz. Şu ağacı da görüyorsunuz. Bakın çırılçıplak neredeyse. Yani şurada da var aynı şekilde. Bütün ağaçlarımıza sert bir budama yaptık. Bunların hepsi gelecek yıl yeni sürgünler oluşturacak. Ve bu ağaç da aynı şekilde, yani burada gördüğünüz ağaç gibi ne yapacak? Aralarını dolduracak. Taze sürgünler verecek ve iki yıl sonra, yani gelecek yıl değil bir sonraki yılda biz yine aynı şekilde çok kaliteli bir meyve, çok kaliteli bir yağ elde etmiş olacağız. Ve rekolte de yüksek olacak. Ben bunu buradan garanti ediyorum.